Nedir son durum? Müdahale devam ediyor mu?
Evet, şu anda Yunus Emre Parkı etrafında çok fazla bir kalabalık yok. 500 kişi var ama bu parkın hemen yanında merdivenlerden aşağı doğru inen bir yol var, bir sokak var. Onun aşağısında polisin akreplerle müdahalesinin sürdüğü bilgisi ulaştı bize. Bizi oraya almıyorlar ne yazık ki. Polis şu anda o merdivenlerin önünde barikat kurdu. Aşağıya inemiyoruz. Oradaki gruba polisin müdahale ettiği söyleniyor. Akreplerin, 2-3 tane akrebin o yöne gittiği bilgisini edindim ben şimdi burada bulunanlardan. Evet, şu anda merdivenlerin başında polislerin bekleyişi sürüyor. Orada kalkanlarıyla bir barikat kurdular. Ne aşağıdan yukarıya ne yukarıdan aşağıya kimseyi geçirmiyorlar. Dediğim gibi merdivenlerin aşağısında 2-3 akrebin oradaki gruba müdahale ettiği bilgileri ulaştı bize. Durum şimdi böyle Yunus Emre Parkı civarında, Yeni Mahalle'de. Dediğim gibi bir özetlemek gerekirse bugün aslında biz burada forum yapılacak diye gelmiştik. Ancak pazar gecesi Yunus Emre Parkı'ndaki ağaçların sökülmesiyle birlikte başlayan çalışmalar, teleferik çalışmaları, bu alana teleferik yapılacağını belirtmiştik Büyükşehir Belediyesi tarafından. Teleferik çalışmaları bu gece de sürüyor. Bu nedenle polisin bu foruma izin vermediğini öğrendik biz geldiğimizde. Ancak burada toplanan kalabalık burayı terk etmedi. Sloganlar attılar. Yayınlarımız için de bunu sık sık ekranları görüntülerle birlikte getirdik. Protesto gösterileri vardı. Ancak buradaki trafik akışı ile ilgili herhangi bir sıkıntı yoktu. Polisin bu anlamda uyarıları oldu. Trafik akışını rahatlatalım uyarıları. Ancak dediğim gibi Yeni Mahalleliler trafik akışına engel olmadıkları gibi yoldan geçen araçlarda kornalara basarak yine burada toplananlara destek oldular. Sloganlar atıldı, zaman zaman coşku yaşandı, zaman zaman polisle karşı karşıya kalındı, gerginlikler yaşandı. Saat 24 itibariyle de polisin ilk müdahalesi oldu tazyikli suyla. Daha sonra Yunus Emre Parkı'ndan aşağıya doğru inen caddeyi bir grubu polis biber gazı atarak aşağıya doğru sürdü ve orada tuttu. Parkın yukarısında kalanların da aşağı inmesine izin vermedi uzun bir süre. Tüm bunlar olduktan sonra TOMA ve polisler parkın yanındaki noktasına geri çekildi. Ancak aşağı tarafta bulunan gruba polis bu bekleyişin ardından tekrar müdahale etti. Ve sözünü ettiğim bu merdivenlerden aşağı inen gruba polis benim şu anda göremediğim noktada 2-3 akreple müdahale ediyor bilgileri ulaştı. Ve işte şimdi oradan şu anda oradan gözaltılar var.
Herhangi bir gözaltı var mı Lale Arslan?
Aşağıdan merdivenlerden bu tarafa getirilen gençlerden gözaltılar var. Ben çok net görebiliyorum şu anda. Evet, gözaltına aldı bir genci polis.
Evet, şu anda bir tartışma yaşanıyor burada bulunanlarla polis arasında. Polis yine buradan uzaklaşması konusunda insanları uyarıyor. Evet, küçük bir çocuk, genç daha doğrusu 15-16 yaşlarında tahminime göre bir genç. Şu anda burada bulunanlar da tepki gösteriyorlar ancak polis taş attığını söylüyor bu çocuğun kendilerine. Evet, şu anda yeni mahallelilerle polis arasında ciddi tartışmalar yaşanıyor. Polis burada bulunanların geri çekilmesini tekrar uyarıyor.
Ne biliyorsun? Tanıyor musun? Gel ismini söyle adamın. Tanıyor musun o adamı sen?
Evet,
Sana taş atarken gördün mü? Ben gördüm.
şu anda tartışmaları duyuyorsunuz sevgili seyirciler.
Gaz bombası su ne yapıyorsunuz başka? Yok lan.
Polis atınca gaz atıyor. Polis atıyor. Gel kardeşim yeter.
Evet, polis bu çocukların taş attığını, vatandaşlar da üzerlerine ilaçlı su sıktığını söyledi.
Olmaz ya.
Evet,
İyice üstüne gitmeyin. Ben onun gereğini yaparım.
şu anda bir kişi mi gözaltına alındı? Evet, bir 15-16 yaşlarında bir çocuğu gözaltına aldı polis burada. Dediğim gibi merdivenlerin aşağısına. GBT. Evet, şu anda bir GBT yapılıyor. Gözaltına alınan çocukla ilgili 14 yaşında olduğu bilgisine ulaştım. Evet, tartışmalar devam ediyor sevgili seyirciler. Güvenlik görevlileriyle buradaki vatandaşlar arasında. Evet, az önce de söylediğim gibi polis aşağıda merdivenlerin aşağısında taş attıklarını kendilerine söyledi. Vatandaşlar da üstlerine ilaçlı, tazyikli su sıktıklarını söyledi. Burada yaşanan tartışmalarda şu anda bunlar konuşuluyor. Gözaltına alınan çocuğun 14 yaşında olduğu bilgisine ulaştık. Şu anda GBT'si yapılıyor. Evet, buradaki vatandaşlar gözaltına alınan çocuğun serbest bırakılmasına kadar buradan ayrılmayacaklarını söylüyorlar şu anda.
Evet, şu anda kameralarda da görüyorsunuz gözaltına alınan çocuk bırakacağız diyor polis. Evet, kameralarda da görüyorsunuz sevgili seyirciler, gözaltına alınan çocuk polis eşliğinde yukarı doğru çıkıyor. Evet, vatandaşların tepkisi büyük bu arada. Kesilen ağaçlarla yine ve gözaltına alınan 14 yaşında olduğu söylenen gençle ilgili. Evet, polisler de şu anda burada bekleyişini sürdürüyor. Sıcak anlar geçtiğimiz dakikalarda yaşandı. Merdivenlerden aşağıdan getirilen 14 yaşında olduğu söylenen çocuk, polisin kendilerine taş attığını iddia ettiği çocuk gözaltına alındı. Tam da bizim burada bulunduğumuz sırada gözümüzün önünde. Evet sevgili seyirciler, polis bu arada çocukla birlikte yukarı çıkarken serbest bırakacağını söyledi. Bir yandan da hemen bu olayların yaşandığı yerin hemen biraz ilerisinde Yunus Emre Parkı'nda iş makinelerinin çalışması sürüyor. Yunus Emre Parkı'nda teleferik çalışması devam ediyor. Evet, merdivenin başında bekleyen polis ekibi oradaki bekleyişini sürdürüyor. Az önce de söylemiştik. Aşağı kısımda 2-3 akrebin burada bulunan gruba müdahale ettiği haberleri ulaşmıştı bizlere. Ancak oraya inemiyoruz. Polis izin vermiyor. Ne aşağıdan yukarıya kimse çıkabiliyor ne de buradan aşağıya kimse inemiyor sevgili seyirciler.
Evet, Lale Arslan, birazdan yeniden dönelim size. Şimdi kısa bir ara vermemiz gerekiyor.
Evet.
Değerli izleyiciler, birkaç dakikalık aranın